Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi arabamıza bindik. Alışverişe gidiyoruz. Güzel kıyafetler bakacağız. Bazı hediyeler bakacağız. Değil mi tatlım? Hadi gidelim bakalım neler varmış mağazada.
Tamam.
Evet, geldik arkadaşlar. Aselcim tabii ki mağaza gezmelerini scooter'la yapmayı seviyor. O yüzden hemen scooter'ına da bindi. Gidiyoruz.
Araba.
Merhaba tatlım.
Çap.
Bakayım tatlım. Tabii ki Asel tüllü, kabarık elbiseler beğeniyor.
Anne çok güzel.
Bu mu güzel? Bak, bebekler için mi?
Bebekler.
Bakalım. Bunun yaşı uygun mu sana da bakalım. Şimdi ne beğendin? Bakayım. Ay çok güzelmiş. Simli böyle tüllü pembe bir etek. Tayt mı bakıyorsun tatlım? Bakayım tatlım, bunu mu beğendin?
Evet.
Ay çok güzel, çok yakıştı. Bakayım kelebekli filan. Harika. Ay tatlım, bu elbise de çok güzel. Ama biraz büyük sana. Ha? Ne dersin? Gel senin yaşına uygun olan elbiselerden bulalım biz. Efendim canım. Evet, aynı senin ayakkabılarından. Bu elbise mi? Bakayım. Hmm, çok güzel.
Bunu alalım.
Ne aldın tatlım kendine?
Çanta.
Ay ne kadar güzel bir çanta, bakabilir miyim? Popitli ve kedili.
Şöyle.
Ha, nasıl?
Kapatıyorsun.
Evet.
İçinden.
Hı hı. Ay.
Sonra da bakıyoruz.
Ha, içeriden de bastırıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Aselcim, nihayet evimize geldik. Bayağı gezdik değil mi? Alışverişimizi de yaptık. Hediyelerimizi de aldık. Şimdi hediyelerimizi hediye paketi yapacağız. Sonra hediyenin sahiplerine vermek üzere bekleyeceğiz. Hediyeleşmek çok güzel değil mi tatlım? Hediye almak, hediye vermek. Çünkü paylaşmak çok güzel değil mi bebeğim? Ceviz mi yiyorsun sen? Afiyet olsun. Aselcim, bu nasıl bir güzellik kızım? Çok yakıştı elbisen. Çok güzel bir elbise seçmişsin kızım. Arkadaşlarımıza da bizi izledikleri için teşekkür edelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.